Hakemin düdüğü ve Batuhan Kurt'un vuruşuyla başladı değerli izleyenler. Selçuk Alibaz orta ceza sahası penaltı noktası, gol! İnanılmaz bir gol değerli izleyenler. Arka tarafta seken topa gelişine düzgün mükemmel bir vuruşla kendi evinde, kendi seyircisi önünde takımını bir sıfır öne geçiriyor değerli izleyenler. Gerçekten lider karşısında altıncı dakika içerisinde nefis bir gol. Mehmet uzun gönderdi Murat Torun'a doğru. Murat kafayla indirdi. O bölgede Fatih Üge'nin vuruşunda kaleci. Orta alanda Selçuk Alibaz. Murat Torun ceza sahasına girdi. Murat Torun çaprazda karşı karşıya. Fatih Kunat orta. Ön bölgeye doğru geldi. Orada Abdullah Balikov. Batuhan şut pozisyonu. Batuhan'ın vuruşu, kaleci Mehmet. İkinci vuruş yine Mehmet başarılı. Mehmet Doğan. Kerim nefis bıraktı araya. Mert Aktaş bıraktı. Şut pozisyonunda Emre. Emre'nin vuruşu, kaleci müthiş. Defans araya girdi, uzaklaştırdı. Ve Selçuk Alibas bıraktı. Taner Yıldız birebirleri çok sever Taner. Taner. Taner kafasını kaldırdı. Ters tarafa doğru gönderdi. Semih Akyıldız kanat değiştirmişti. Semih kalecide karşı karşıya. Semih vuruşu ve gol! Semih Akyıldız! Nefis bir gol değerli izleyenler. kırk beşinci dakikada Semih Akyıldız'ın atmış olduğu golle iki sıfır üstünlüğümüz devam ediyor değerli izleyenler. Mehmet Aydın. Taner Yıldız uzun gönderdi. Orada hareketlenen futbolcu kalecide karşı karşıya Onur Civelek. İki, Onur Civelek! Onur neler yapıyorsun neler? Onur Civelek neler yapıyorsun? Süper bir gol! Artık ilk yarının uzatma dakikalarında Onur Civelek mükemmel bir gol! Uşaksporlu bir futbolcu yerde kaldı ve Emre Sarıkaya. Günün en başarılı isimlerinden orada Semih Akyıldız'ın önünde kaldı. Semih ceza sahasına girdi. Semih Akyıldız karşı karşı karşıya. Semih vuruşuna gol! Semih neler yapıyorsun neler? Mükemmelsin. Süpersin süper. Süpersin Semih. Süpersin süper. Haftanın oyuncususun. Haftanın golünü attın. Süpersin oğlum süper. Süper mücadele örneği gösterdiler. Süper mücadele örneği değerli izleyenler. Onur Civelek araya girdi. Onur. Onur sıyrılırsa tehlike. Ters tarafta Murat Torun bıraktı. Taner Yıldız nefis bir topuk pası. Onur Civelek şut pozisyonda bıraktı arka tarafa doğru. Nefis bir kontrol Selçuk Alibaz. Selçuk ceza sahasında. Selçuk vuruşuna gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol yok! İnanılmaz bir gol! İnanılmaz bir gol değerli izleyenler.
Sıfır noktasından tam doksana. Sen neler yaptın Selçuk? Taç taç atışı hemen kullanıldı. Murat Torun, Murat kaleciyle karşı karşıya. Çaprazdan Murat vurdu altı. Murat Torun! Altı oldu, altı altı. Murat Torun nefis bir pas. Ceza sahasına girdi. Sağ çaprazdan uzak köşeye plasesini bıraktı. Ve karşılaşmanın hakemi bitiş düdüğünü belirledi değerli izleyenler. Uşak Spor'umuz altı, Silivrispor sıfır değerli izleyenler.
Abi neler neler yapıyor adamlar. Neredesin sen? Geliyor, geliyor. Çık geliyor lan ki. Gördüm aşkım ya. Abi gelin. Gelin sen çık.